Niye böyle bir şey yaptınız? Türklerin istiklalini neden tanıdınız? Hı hı. Lord Curzon da diyor ki, siz yanılıyorsunuz. İşte asıl bundan sonra Türkler bittiler.
Hmm.
Bir daha eski güçlü günlerine kesinlikle kavuşamayacaklardır. Zira biz onları Lozan Antlaşması'yla ruhen, imanen öldürdük. Türkler İslam'dan uzaklaştırılacaklardır. İslam'dan uzaklaştırılacak. Bunun için İsmet İnönü bize söz verdi.
Aa, burası enteresan. Şimdi bunu parlament, parlamentoda yaptığı konuşma mı?
Parlamento tutanakları. Tabii tabii Lord Curzon'un parlamentoda yaptığı konuşma.
E ne söz vermiş insan merak ediyor. Yani hemen akabindeki soru şu: İsmet Paşa ne söz verdi? Bu verdiği sözden meclis haberdar mı? Kamuoyu haberdar mı? Yani gizli bir söz mü?
Evet.
Yoksa?
Şimdi bunu, bunu destekler mahiyette.
Hı hı.
İsmet İnönü'nün yanında giden Yahudi bir haham vardır.
Haim Naum.
Haim Nahum. Haim Nahum'un yine Lord Curzon'a söylediği bir şey.
Bu e, bir Türkiye Yahudisi mi hocam?
Evet, Türk Yahudisi.
Hı hı.
Lord Curzon'a diyor ki Haim Nahum, bunu da hani yalan diyenler çıkabilir. Tarih Ansiklopedisi'nin üçüncü cildi sayfa altmış iki.
Kaynak.
Orada belgesi var bunun.
Kaynak da verdiniz.
Lord Curzon'a diyor ki, siz Türkiye'nin mülkü tamamiyetini kabul edin.
Hı hı.
Yani Türkiye'nin istiklalini kabul edin. Ben onlara İslamiyet'i ve İslam temsilciliğini, yani halifeliği ayaklar altında çiğnetmeyi taahhüt ediyorum.
Hı.
Bakın iki tane cümle birbiriyle uyuşuyor. Gelelim şimdi şeye, Lozan Antlaşması.
O zaman yani e, Lozan Antlaşması'nda mevzu bahis olan halifelik diye bir pazarlık konusu mu var?
Tabii konulardan bir tanesi halifeliktir.
Bu, bu net değil mi?
Halifeliği kaldıracaksınız diyorlar.
İngilizler istiyor bunu.
İngilizler istiyor. Peki bunu nereden anlıyoruz?
Evet.
Lozan Antlaşması'nın imzalanma tarihi yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçtür.
Evet.
Ama bunu ilk biz meclisimizden geçirdik.
Hı hı.
Türkiye kendi meclisinden geçirdi.
Hı hı.
Ardından Yunanistan geçirdi Ağustos ayında. Fakat İngiltere bunu tam bir yıl sonra on altı Temmuz bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde geçirdi. Bir yıl oyaladı.
Neden bekledi?
Bir yıl bekledi.
Halifelik için mi? Yoksa ardından başka sözler de var mı?
Şey, bazı konular vardı. Bak başka şeyler var.
Evet.
on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi üç İstanbul'un başkentlik statüsü sona erdirildi. Ankara'ya taşındı başkent.
Hı hı.
on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi üç. Dediler ki ya İstanbul başkent olur mu? Siz hele bir Ankara'ya taşıyın şunu. Hem Ankara güvenlidir, şey, ülkenin merkezidir falan.
Biz hep böyle biliyoruz. İstanbul'un o gün askeri şartlarda savunulması zor olduğu için deniyor klasik söylem.
Koray Bey yok öyle bir şey.
Yok değil mi?
Bakın bu bir tarihin resetlenme olayıdır.
Hmm.
Sonra ne yapıyorlar? Sonra ne yapıyorlar? üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört halifelik kaldırıldı.
Evet.
Daha İngilizler onaylamadı bak anlaşmayı.
Ha bunları bekliyorlar bak. Hocam taahhüt mü verildi buna?
Bekliyorlar. Tabii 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 tabii. Taahhüt verildi işte. Ne dedi Haim Nahum? Ben İslamiyet'i ve İslam temsilciliğini ayaklar altında çiğnetmeyi size taahhüt ediyorum. Siz yeter ki Türkiye'nin anlaşmasını onaylayın.
Hmm. Evet, bu devam edin hocam, çok enteresan gidiyor.
Ardından on iki Haziran bin dokuz yüz yirmi dört, daha İngiltere onaylamadı anlaşmayı. on iki Haziran bin dokuz yüz yirmi dörtte Diyanet İşleri Başkanlığı, o zamanki Diyanet İşleri Reisliği tarafından camilerin kapatılması ve satılması kararı alındı.
Hı hı. Hmm.
Ve dört bine yakın cami maalesef satıldı.
Hmm. Yani satıl şey.
Satıldı. Bunların bazıları bar oldu. Bazıları kumarhane oldu. Bazıları içkili mekan oldu. Bazıları içkili mekan oldu.
Evet, korkunç.
Bazıları ahır oldu. Bazıları nalbantlara kiraya verildi. Bazı tütün deposu oldu. Önemli bir kısmı Cumhuriyet Halk Partisi'nin il ilçe teşkilatları oldu.
Yani cami parti il ilçe teşkilatı oldu.
Cami. Tabi tabi. Hatta biraz araştırırsanız tuvalete dönüştürülmüş cami bile bulursunuz. Tabi.
Çok fena, evet.
Hapishaneye dönüştürülmüş cami bile bulursunuz. Mihrabın içerisinde bir varil yerleştirilmiş, o varilin içine insanlar tuvaletlerini yapıyorlar. Onu da görürsünüz.
Evet.
Bakın daha şey onaylanmadı, İngiltere onaylamadı. Ne zaman ki işte bu camilerin satılması, kapatılması gündeme